Merhaba değerli izleyicilerimiz. Yeni yayın dönemine hoş geldiniz. Yaklaşık 6 aydır YouTube üzerinden yayın yapan IBM yeni yayın döneminde de farklı konu ve konuklarıyla sizlerle birlikte olacak. 27 Eylül'de başlayacak yeni yayın döneminde gündüz kuşağında daha çok aile, çocuk ve rehberlikle ilgili yayınlarımız yer alırken akşam kuşağında da alanının uzmanlarının katılacağı çeşitli seminer ve sohbetler ekranlarınıza gelecek. Pazartesi manevi dinamiklerimize yer vereceğimiz hadisten edebiyata, siyerden fıkha pek çok konu ve konuklarla sizlerin huzurunuza geleceğiz. Salı günleri saat 10'da Mesruriye Hanım sizlerin ekranına gelecek. Fert ve toplum üzerine söyleşilerle mutlu bir ailenin izlerini sürmeye çalışacaklar. Çarşamba günleri de renkler kuşağıyla yine ekranlarınıza geleceğiz. Kur'an, tefsir, hadis, risale ve pırlanta seri üzerine çeşitli misafirlerimiz olacak. Perşembe günleri de gündüz kuşağında saat 10'da Amine Hanım YouTube kanalımız üzerinden sizlerin ekranlarına gelecekler. İrfan Yolculuğu isimli programda hayatın keşmekeşliği içinde katılaşan kalplerimize irfan damlaları sunacaklar. Pazar günleri ise Ramazan'daki iftar programlarımızdan tanıdığınız içerikle Semaver isimli programımız kendi kanalında sizlerin huzuruna gelecek. Yeni yayın döneminde buluşmak dileğiyle kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayınız.